Evet Fatih Bey.
Ha ha.
Top patladı.
Patladı lan.
Yemeğe geçelim mi?
E, geçelim ha.
Sen oruç tutayım da.
E, tutayım mı?
Tutayım da eminsin.
Ha ha ha.
Hadi o zaman yiyelim.
E, yiyelim ha.
Hadi gidelim abi.
Ha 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 ha.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Ya, yemek mi?
Hadi gidelim.
Çıkartayım mı onu? Ha, onu çıkart lan.
Çıkar çıkar. Çıkar. Önce bellerimizi yıkayalım.
Ha ha ha.
Tamam mı?
Ha
Şöyle adam gibi açalım orucumuzu.
ha ha ha.
Allah kabul etsin Fatih'cim.
Ha ha.
Tut, etmesin mi?
E, etsin lan. Ha ha ha.
Etsin, hadi gidelim. Geç babacığım.
Hemen abi.
Şeye, şuraya geç. Ha. Evet abi, geç oraya hemen.
Ha.
Şöyle şuradan hemen. Nasıl, iyi mi böyle?
Ha, iyi.
İyi değil mi? Ya, afiyet olsun.
Ha, afiyet olsun ha.
Aynen.
E, et var mı?
Var.
Var ha.
Tabii canım, etsiz sofra mı olur ya Fatih?
Et, ha. Olmaz ha.
Ayıp ediyor.
Ha.
Geliyor şimdi et.
Sinek geliyor ha.
Tabii canım.
Ha. Ha yok öyle e, kimse öyle e, üstüne basın yırtıyor mu?
Yırtmayın.
E, kimse yapmıyor mu?
Yok oğlum.
E neden, neden yapmıyor?
Oğlum millet deli mi ya?
Üstüne basın yırtıyor.
Üstünü başını yırtana deli denir.
E, abim de yırtmıyor pantolonu da.
Tamam, o da deli değil.
E, giy ya.
Giyilir oğlum pantolon.
E, bu abim koçu yırtmıyor da giy.
Tamam, zaten öyle.
Hadi.
Sen niye yırtıyorsun abi?
E, ben yırtayım ha.
Niye yırtıyorsun sen?
E, abim yırtmıyor ha.
Oğlum sen deli misin?
E, abim yırtmıyor.
Yırtmayın. Sen deli misin?
Ha, ha, yok.
Ee, sen akıllı başlı adamsın ya.
Ha, öyle.
Sen ne işin var ha pantolon yırtmayla ceketi giy?
Pantolonu yırtıyor ha.
Olmaz.
Neden?
Olmaz abi. Ayıp ayıp.
Ha.
Sen kocaman Fatih Reis'sin ya. Şu bak üstün başına bak, ne güzel çiçek gibisin abi.
Ha. Ha.
Sana yakışan bu ha.
Yakışan o ha.
Tabii canım ya, jilet gibi gezeceğim böyle Fatih Reis.
Ha. Hadi.
Ayıp ediyorsun ama ha.
Ha, ponducu neden oraya gelmiş pondu satıyor? O damatlara satıyor.
Bu damatlara satayım, eskiyenlere satayım.
Ha. Eskiler satıyor.
Sen bugün benden parayı aldıktan sonra
Bu ha bu ha.
sen yolda giderken pontulu yırtmışsın bugün öyle mi?
Pondu alın yetiyor. Ha ha.
Yırttın mı sen yine?
Pondu yırttım.
Bugün.
Yırttım.
Yine.
Başkası pondur aldı.
Parayı ne yaptın?
Paris saat aldı mı?
Başkasına mı aldırdın pontulu?
Ha ha ha.
<laughs> Saati nereden aldın?
Başkasına. Saati e, bir yerden aldım, saatçiden aldım.
Az bakayım saate. Ateş ediyor ya.
Ateş ya.
Aynen.
Ha. Bizim Paris saatçi mi?
Saatçi iyi.
Saatçi.
Aynen.
<laughs> Saatçi kaç lira yiyin? beş milyon.
Her gün üç yüz beş yüz iyi abi.
beş yüz, beş milyon mu yiyin?
He.
sekiz milyon yiyin mi?
İyi.
Yiyor.
Biz verik.
E sen de bir metre altında saatçi.
Sen gidin saatçiye verin. He.
O da yiyor.
O da iyi parayı abi.
O da yiyor.
He.
Saatçi ne alıyorsun lan? Kola alıyor.
Ne bileyim ne Ali, her şeyi alıyor adam.
Kola alıyor.
Biz de ne yapık? Meteleye kurşun atık burada.
Ne T L kusuna atıyor.
Nasıl yapacağız?
Ha kola var mı? Kola işte.
Var kola var ha.
Kola versene.
<laughs> Kolaya nasıl bağladın oğlum olaya?
Versene. Aha.
Tamam dur getireyim, kola getir.
Katırina.
Dur bir.
Saatçi bizim parayı yiyor. E sen yiyin o saatçi yiyor.
İyi ya. Ben vereyim o iyi abi.
O yiyor. <laughs> Yüz lira versene. <laughs> O da gerçek isim bekler ha.
Yine.
O, o da bir tane saatte gerçek isim bekler.
Aynen, o da Fatih gelse de şu parayı yesek diye bekliyordur.
O e, bekliyor ha.
Aynen ha. Serdar verecek.
Verecek.
Serdar Fatih'e verecek.
Seda yüz lira verecek. Bir de toplayacak.
Fa- he, Fatih toplayacak abi.
Seda da yüz lira verir.
Serdar da yüz verir, iki yüz verir.
Aha.
Fatih parayı alır ne yapar?
Üreten saatçi verir.
Verir.
O da kandırıyor.
O da verir Fatih'e saati.
Verir.
Sonra gider parayı yer.
Parayı yer ha.
Fatih de gelir saati kırar abi.
Saati kırar.
Ertesi gün bir daha gelir Serdar'ın yanına.
E, bir saatçi der, bizde saat var der.
He, o da var der.
Burası dolu der.
Orası dolu der.
E, ben saat satarım der.
Da zaten <laughs>
<laughs> O saatçi de para mı istiyor?
para istiyor tabii oğlum, bedava satmıyor. Tabii canım ya. Bizim yine tamam vereceğiz abi.
yüz lira versene. Evet canım.
Vereceğiz abi. Tamam la.
Bizim parayı şey mi? Bir tane saatçi.
Saatçi.
Saatçi ya.
Sen şimdi doydun mu?
Doydum lan.
İftarımızı yaptık abi. Keyfin gıcır mı?
Kaçın lan.
Giderken bir yüz daha ateşleri sana.
Bir yüz lira da ver.
Tamam.
Ha, yüz lira senden alayım. Yüz lira da e, gerisini de toplayayım.
Oh, kebap.
E, yüz lira da başkası vereyim. Yirmi lira da başkası beş yüz oluyor.
Bir sürü para oluyor.
<laughs> Ona ne yapayım ben? Deli, deli götüreyim Asar'a.
Gidin saatçiye, belediyenin altındaki saatçiye götürün abi.
Götüreyim.
Gidin öbür saati kırıp yeni saat alayım.
Ha, sen tanıyor musun bir saatçi?
Tanımayayım ben.
Tanımıyor musun?
Yok tanımayayım.
Ha, e, bir tane saatçi vereyim gideyim.
Tabii canım.
Ha, sen öyle, sen üzülüyorsun öyle.
Ben çok üzülüyorum.
Neden?
Çok üzülüyorum abi.
Günah var.
Benim para gidiyor oğlum durmadan.
Sen, sen, o günah öyle.
Günah tabii.
Hadi. Ha, hadi.
Beni çok üzüyorsun. Kalbimi kırıyorsun.
Öyle günah ha.
Tabii canım.
Ha. Ha, bunu, siz sigorta mı takıyor bunu?
Bunu sporcular takıyor genelde.
Sigortalar takıyor.
Aynen.
Ağır saatler.
Tabii canım.
Ha.
Bir çıkar da bir kere de ben takayım.
Yok.
Az bir kere.
Olmaz da.
Az bir kere ya. Az bir kere takabilir miyim?
Yok.
Ver çıkar.
Yok.
on lira vereyim.
Yok.
elli lira.
Yok.
yüz lira vereyim.
E saati konuştuk da.
Tamam yüz lira vereyim bir kere takayım.
Aha.
yüz lira vereyim bir kere takayım çıkarayım.
Çıkartayım.
He.
E, geri versene.
Vereceğim.
Versene.
He.
Sen geri verirsin.
Veririm.
Ha, tamam lan.
Ver la. Çıkar la.
Ha, telefon koyacaksın abi.
Koyacağım oraya.
Ha, tamam.
Sen takarsın koluma.
Ha, ha.
Aynen.
Ha, da kolundan çıkmazsa?
Çıkar çıkar, nasıl çıkmıyor?
E, senin kolundan çıkmaz. E, çıkar ha.
Çıkmaz oğlum ha bak az. Çıkar çok hadi.
E, senin kolundan çıkar.
Tamam oğlum takacaksın, yüz lira vereceğim işte.
E, yüz lira versen.
He.
E, önce parayı ver.
Oğlum önce saati tak, ben sana parayı vereyim ya zaten.
E, vereyim ha.
He çıkar hadi.
E, sen para yok sende de.
La nasıl yok?
E, çıkart göster de.
<laughs> Hoppala.
E,
Az dur la, çıkaracağım la, dur la. Dur la. Bende para nasıl yok oğlum? Bende para nasıl yok? Aha. Aha oğlum bunlar para değil mi?
e, para da.
Aha.
yüz lira yok ha.
Var oğlum, nasıl yok?
E, vallahi.
Aha.
E, var.
Hadi.
E, çıkart burada dursun.
Tamam al çıkarttım abi.
Ha,
Al abi.
ha.
Al abi.
yüz lira değil lan.
Nasıl değil oğlum?
E, o altmış seksen ha.
seksen abi. Kaç et?
E, yüz lira.
Tamam.
E, geri vereceksin sen.
Vereceğim.
E, az yaksın bak lan.
Az bakalım lan.
E, e, takayım.
Tak bakayım az. Az bak.
Test takmasın.
Ters takma abi. Güzel tak bakayım be.
Sıktım lan.
Yok la.
E, bastım. E, tamam.
Neye bastın? Oo.
Oldu lan. Ya da parayı alayım.
Oo. Parayı da aldın.
Aldım mı?
Saat de bende kalsın. He. Saati vermem daha.
Hadi, saat geri versin mi?
He. Vermeyeceğim.
Verirsin lan.
Yok oğlum.
Ya, onları cebime koyayım.
<laughs> Koy kaç para etti?
Yüz milyon lan.
Kaç para? Ha sende kaç para var?
Bende para yok da.
Vardır vardır.
Cebimde para yok lan.
Vardır la. Hiç mi yok?
Yok.
Bak bakayım bir. Yokmuşlar da.
Yok.
Gidin ha saat alıydın değil mi?
Saat aldım.
Tamam bunu da ben takayım.
Koyayım ha.
Koy ya.
Bakayım saate.
Bak bakayım saate.
Aldım.
Bak.
Saat mi lan?
Evet.
Saat yakıştı mı?
Yakıştı değil mi?
Yakışmadı lan.
Yakıştı la.
Spor saati lan.
Yok güzel saati. Dursun ben.
Güzel saat lan.
Ben saat takmıyordum ama.
Hadi lan. Sinek takayım.
Takayım bunu nasıl? Ha takayım. Dursun bende.
Dursun lan.
Bir iki gün takılayım alırsın tamam mı?
Yok.
Nasıl yok?
Sinek geri versin.
Yok vermem. Geçti.
Bu aynı kız saati lan.
Yok oğlum. <laughs> Erkek saati oğlum, kandırma beni.
Kız saati de.
Yok oğlum erkek. Kız saati olsa takmam ben.
Takmazsın ha.
Aynen. Bu kız saati mi erkek saati mi?
O kız saati de.
Harbi mi diyeyim? Ciddi mi ya? Allah Allah.
O zaman geri ver ha.
<laughs> Ben zaten kız saati seveyim.
Kız saati. Kız saati yine.
Aynen.
Bu dandik mi bu?
Ben dandik saat seveyim.
Sen, sen bu saati beş milyon götürür müsün?
Ben götürürüm. Buna verilir her şey.
Buna verir mi?
Tabii buna veririm. Bu çünkü benim saatim bu güzel.
Verir mi? Ona da hayat olur mu olmaz mı?
Olur olur. Bu saatler şey olur.
Ne eşi olur ha?
Tabii bu saat çok güzel çünkü ben takacağım bunu bundan sonra.
E, sen de.
Aynen.
Ha, ha. Bu saati satsam çarşı kimse almaz.
Daha satamazsın ki.
E, kimse almaz mı?
Daha satamazsın ki.
E, kimse alır mı?
Satamazsın daha.
Satamazsın ha?
Çünkü benim saat.
Ha yok, e, geri versen çarşıda kimse alır mı? Almaz.
Vermeyeceğim ki daha.
E, daha hiç kimse almaz ha?
Daha vermeyeceğim ki.
Yok, geri versen onu kimse almaz mı?
Yok almaz.
Almaz ha?
Zaten benim bu daha.
Dandik de.
Daha vermem ben.
<laughs>
Dursun bu bende.
Saat gitti.
Saat gitti ha.
Yapacak bir şey yok. Bir daha alırsın, ne olacak oğlum ya. Zaten green de.
Sana saat yakışıyor.
Bana yakışıyor değil mi ona saat?
E bana?
Sağa da yakışıyor ya.
Bana da yakışıyor.
Bu senden bana hatıra olsun mu?
Ay, yo.
Bunu bunu ben ömür boyu saklayayım.
Yo.
He? Bu saat senden bana hatıra olsun.
Hatıra.
Ben ömür boyu saklayayım bunu.
Bana kalsın dayı.
Ha?
Sen iki gün bir gün.
Sağ iki gün dayan oğlum zaten. Sen zaten kıracaksın bunu. Adam gibi ben senden bana bu hatıra kalsın.
Hatıra. Yo.
Ben ömür boyu takayım bunu.
Yo.
Olmaz mı? Nasıl, ne yapacaksın ya?
Koluma taksın.
Yok oğlum, vermem ben bunu.
Hadi.
Bu senden bana hatıra. Tamam mı? Anlaştık. Anlaştık. Söz mü?
Yo.
Söz söz. Anlaştık. Elini uzat. Gel anlaşalım. Anlaştık mı?
Ya.
Söz mü?
Saat yakışıyor sana.
Yakışıyor değil mi ona? <laughs> Yakışıyor la.
Yakışıyor. Bana?
Sağ da yakışıyor la.
Ben iyi anlayamıyorum ha.
Sağ da yakışıyor ya.
Bana da yakışıyor.
Tabii canım, bize sağ da yakışıyor abi. Anlaş.
Saat yakışıyor sana.
Yakışıyor la.
Yakışmıyor kim demesin?
Tabii canım, kim der onu ya? Öyle iş mi olur ya? Saat, saat yakışıyor adama ya.
Öyle bir şey yok ha. Yakışıyor.
O yüzden bu bende dursun, tamam mı?
Ha?
Bende dursun.
Saat.
He.
Ha. Ay. Ha, saat, şey, saat caminin altında var mı?
Var.
Her yerde var ha.
Her yerde var.
Ha.
Sen şimdi saat bende durayım adam.
Dolu mu onlar da?
Dolu. Saat bende durayım adam gibi.
Ha, ha, yok.
Bir yüz daha vereyim.
Bir yüz lira da vereyim.
Saat benim olsun.
Yok olmaz da.
Kaç aldın oğlum saat?
Beş yüz aldım mı?
Ya ne beş yüz oğlum?
Allah.
Kaç aldın adam?
Beş yüz lira aldım mı?
yüz liraya satayım başkasına.
Hadi la.
He.
Bir yüz lira da ver la.
Satacaksın mı?
Satayım.
Söz mü lan?
Söz la.
Tamam la. Saat benim abi.
Allah. Tamam. Hani yüz lira da? Yok.
Tamam, şimdi yüz daha vereceğim.
Ha.
Giderken olay tamam.
Giderken. O, olay tamam ha.
Anlaştık mı?
Anlaştık lan.
Tamam. Zaten kıracaksın oğlum saati.
Ha. E sen saati ne yapacaksın?
Ben de. Ha?
Kolunu takacaksın.
Dursun. Yok, saklayacağım.
Saklayacaksın.
Ben saat hatıra.
Hatıra. Ha.
Senden bana hatıra.
Ha, benden de sana hatıra.
Aynen.
Ha.
Anlaştık mı?
Anlaştık ha.
iki yüz liraya fitiz.
E, iki yüz lira fitiz.
Doğru mu?
Ha.
Tamam, bitti abi.
E yenisi ucuz mu pahalı mı?
Yenisi ucuz.
beş yüz lira.
üç yüz lira.
beş yüz lira ha.
üç yüz, beş yüz neyse artık.
E, beş yüz, üç yüz lira.
He. Bunu da zaten benim parayla aldın ya oğlum.
Ha. Ha, aldım ha.
Yalandan yere bizim parayla alayım, kırayım, yırtayım.
Ha. Ha. Ha.
Bari bu dursun, bir tane dursun bizde de hatıra dursun.
Hatıra. Hatıra dursun.
Bunu asacağız bir köşeye, bir köşede duracak bu.
Ha.
Tamam mı? Çerçeveleteceğiz bunu.
Tesir edeceğim.
Ama şimdi şöyle, bunun daha manası...
Ha, kolay gelsin de.
Ha, kolay geliyor.
Ha.
Bunun daha manası olması için bunu senin bana yüz liraya vermen lazım.
Daha manası olması için. Hatıra.
Tabii. Ki bunun manevi değeri olsun.
Ha. Mali değil olsun.
Parayla aldıktan sonra başka yerden de alayım ben bunu.
E, vasiyetini alayım.
He. Tamam mı? Bunu yüz liraya anlaştık o zaman.
E, yüz lira.
Anlaştık.
E, ya, yok.
Anlaştık, tamam. Bit. Tamam, bitti mi?
Ha. E, yok.
elli daha vereyim bari de. Öyle olsun.
E, ver la.
Tamam, bari elli daha ver.
Ha.
Tamam. Sen bana elli ver, ben sana yüz vereyim bari.
E, ha? E, önce sen ver la.
elli ver, yüz.
Ha.
Oğlum e niye hep önce ben vereyim ya?
Ha.
Bir kere de sen ver önce. Bir kere de sen ver önce abi.
Ha.
Ver sen bir kere de önce. Ver abi.
iki yüz varmış ya.
Yok. Çıkmadı.
iki yüz varmış. Az dur şöyle yapalım. Var ya nasıl yok oğlum, yüz de var.
Ha.
Aha bak elli daha var.
Ha.
elli daha verince olayım mı?
Ha, oluyor lan.
Söz mü lan?
Ha, ha, söz. Ha, iyi. Ha, anlaştık ha.
Anlaştık mı? Söz mü?
Ha, söz lan.
Allah.
Ha, tamam lan.
Tamam lan.
Ha.
Ha, tamam.
Ha. Az.
Az say bakayım.
iki yüz elli tamam. Ha, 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 Allah.
Tamam.
Ha, saatçi dolu mu?
Dolu.
Ha, saatçi ne yapıyor satıcı?
Satıcı.
Satıcı.
Bir bay bay yap Gül abi.
Ha, vay be lan.
Bir de Gül abi.
Ha, bir de güleyim ha.
He.
Ha, bu, bu saati sen de geri versen çarşıya koysun kimse almaz mı?
Almaz daha.
Almaz ha.
Daha vermeyeceğim zaten. Bitti benim saat oğlum, aldık ya parası.
Ha, senin saat ha.
Tabii canım. Gül la.
Ha, onu kimse almaz mı?
Yok almaz.
Ha, almaz ha.
Aynen.
Ha, güleyim ha. <laughs>
Bay... <laughs> Giydin mi ceket?
Saati versene.
Yok vermem. Para...
Hadi, saati yenisi beş yüz milyon da.
Bana ne oğlum, ben, sa- ben satın aldım senden.
Çok pahalı lan.
Tam parayı geri ver saate.
Satın aldın ha. Yok para kalsın saati versen.
Yok abi olmaz.
Olmaz ha.
Olmaz abi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz ha.
Hadi hadi öpeyim seni.
Eyvallah ha. <laughs> Saat gitti.
<laughs> Saat gitti.
Saat yenisi pahalı mı?
Yani vallahi. Beni seviyor musun?
Seveyim ha.
Saat bana feda olsun oğlum.
Saati ver lan.
Saat bana feda olsun.
Yenisi pahalıdır.
Parasını verdik ya oğlum.
Verdin ha.
He.
Saati ver lan.
Saat bende hatıra.
Artı
Bu bir tane bir şey senden bana hatıra kalsın ya.
Kalsın.
Tamam mı? Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aynen. <laughs>